Ah, aman, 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 aman.
Kanka!
Ah, ne?
Ne iş oğlum bunlar?
Neler?
Elindekiler, elindekiler.
Ha, bunlar mı?
He.
Bunlar şey, süs olsun diye aldım bunları. Evin dekorasyonunu değiştireceğim de onun için aldım. Hadi görüşürüz, görüşürüz komşucuğum.
Dur sana yardım edeyim ben lan.
Hadi gerekmez Ülker Hanım kılıklarım. Gerekmez, hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz kanka. Kimi hamile bıraktın?
Hiç kimseyi hamile bırakmadım.
Ya yeme beni. Birini hamile bıraktığını biliyorum ama kimi hamile bıraktığını bilmiyorum. Ulan yoksa o salak kız. Yani evleneceğin kız mı? Hı?
Tamam, tamam Müfit. Sana her şeyi açıklayacağım.
Ha şöyle bakalım hadi.
Hamile olan bir kız değil. Ben hamileyim.
Ne? <laughs> Ulan pes doğrusu ha. Kızın adını vermemek için ne yalanlar uyduruyorsun be oğlum.
Biliyorum inanmak çok zor ama gerçek bu. Ben hamileyim.
<laughs> Ya git işine be oğlum. Ulan bal gibi bira göbeği bu.
Ah, oh, ah.
<laughs> Ulan Mazhar, yani hiç güleceğim yok daha. Ne adamsın yani. Açıkça söylemek istemiyorum desene. <laughs> Hamileymiş. Ulan sen beni iyice şapşal sandın galiba.
300 mü? 300 mü?